Bilgisayarlarımız yıllardır işlemci ve RAM etrafında değerlendirilir. Bir sistemin hızlı olup olmadığı çoğu kişinin gözünde hala CPU frekanslarıyla, çekirdek sayılarıyla ya da RAM miktarıyla ölçülür. Oysa günümüzün yoğun veri odaklı iş akışlarında özellikle içerik üreticileri ve profesyoneller söz konusu olduğunda performansı belirleyen asıl bileşen artık depolama birimi. Yapay zeka uygulamaları, büyük çözünürlüklü video dosyaları, ağır görsel projeler ve çok büyük yazılım paketleri. Bunların tümü diskten besleniyor. Eğer depolama tarafı yavaşsa bilgisayarın geri kalanı ne kadar güçlü olursa olsun hissettiğiniz hız sınırlanıyor. SanDisk'in WD Blue serisi tam da bu noktada yeni bir döneme giriyor. Daha önce günlük kullanım odaklı erişilebilir NVMe seçenekleriyle bilinen Blue ailesi SN5100 modeliyle birlikte kendisini içerik üreticilerinin, video editörlerinin, fotoğrafçılarının, yazılımcıların ve AI ile çalışan profesyonellerin dünyasına konumlandırıyor. WD Blue SN5100 NVMe yalnızca bir önceki modele göre yenilenmiş bir depolama birimi değil, performans odaklı iş akışlarında bütçe dostu bir çözüm isteyenler için oldukça güçlü ve modern bir seçenek haline gelmiş durumda. Bu model bir önceki nesil SN5000'e göre neredeyse %30'luk bir performans artışı sunuyor. Sandisk bu yeni nesilde SanDisk'in 8. jenerasyon BiCS8 QLC 3D CBA NAND teknolojilerini kullanıyor. Ekranda da görüyorsunuz zaten ne olduğunu. Ve bu yeni yapı hem sıralı hem rastgele performans tarafında gözle görülür bir seviye artışı sağlıyor. Şimdi WD'nin bu yeni minik devine şimdi daha yakından bakalım. WD Blue SN5100'ün belki de en çok konuşulacak özelliği PCI Gen 4.0 arayüzünde ulaştığı hız değerleri olacak. Özellikle 1 TB ve bu 2 TB'lık modelinde sıralı okuma hızı 7100 MB bölü saniyeye, sıralı yazma hızı ise 6500 MB bölü saniyeye kadar çıkabiliyor. Bu rakamlar kağıt üzerinde elbette etkileyici ancak asıl değerini gerçek iş yüklerinde gösteriyor. Yüksek çözünürlüklü video düzenleyenler, büyük RAM fotoğraf arşivleriyle çalışanlar ya da 3D modelleme timeline düzeni içinde olan kullanıcılar bilir. Diskin yavaşlaması yalnızca dosyaların geç açılmasına değil, bütün iş akışının ritminin bozulmasına da sebep olur. SN5100 özellikle timeline üzerinde ağır düzenleme yapan Premiere Pro ve DaVinci Resolve gibi uygulamalarda sahneler arasında geçişte yaşanan beklemeleri belirgin şekilde azaltan bir hız sunuyor. Yine fotoğraf tarafında çok sayıda yüksek megapiksel RAW dosyasını Lightroom ya da Capture One içinde yüklenmesi sırasında gecikmelerin ciddi şekilde kısaldığını hissedebiliyorsunuz. Rastgele okuma yazma performanslarının 1 milyon IOPS seviyesine çıkması işte tam olarak bu hissiyatı mümkün kılıyor.
Disk yalnızca hızlı değil, aynı zamanda yüksek yoğunluklu görevler sırasında da kararlı bir performans çiziyor. Şimdi diski Intel Core i9 14900K işlemcili, RTX 4070 Ti ekran kartlı ve 32 GB RAM'li bir test platformu üzerinde kullandığınızda Crystal Disk Mark üzerinden yaptığınız testte 3D Mark Storage ve PC Mark 10 depolama testlerinden de baktığınızda ve diğer yandan 3D Mark testleri de onlarla koşturduğunuzda bir hayli başarılı şekilde sonuçlar ortaya çıkıyor. Crystal Disk Mark test sonuçlarını zaten görmüştük. PC Mark 10'un uygulama yükleme ve okuma testlerinde de SN5100 önceki nesil SN5000'e göre %37'nin üzerinde yaklaşan bir hızlanma sunuyor ki bu fark uzun süreli kullanımlarda oldukça hissedilir durumda. 3D Mark'ta da yine bu durum pek farklı değil, ekranda görüyorsunuz zaten. SN5100'ü hızlı yapan şey yalnızca sıralı hızlar değil, büyük dosya kopyalama ve proje klasörü taşıma gibi gerçek hayatta çok sık karşılaştığınız işlerde sergilediği performansı oldukça önemli. Bu noktada SanDisk NCache 4.0 teknolojisini bu modelde kullanarak ciddi bir iyileştirme yapmış. NCache 4.0 büyük klasörlerin kopyalanmasında büyük hızlanma sağlıyor. Önceki nesil SN5000'de benzer bir avantaj vardı ama SN5100'ün kullandığı daha gelişmiş ön bellek algoritmaları büyük iş yüklerinin ortasına geldiğinizde ani düşüşlerin yavaşlamasını engelliyor. Özellikle video editörlerin ve fotoğrafçıların iyi bildiği onlarca gigabaytlık proje dosyası ve klasörlerinin bir yerden bir yere taşındığı, kopyalandığı durumlarda hızın kararlı kalması iş akışının da en büyük kurtarıcılarından biri oluyor. Performansın yanında SN5100'ün erişilebilirliği ve kolay yükseltilebilir tarafı da oldukça başarılı. M.2 2280 form faktörü sayesinde yeni nesil dizüstü bilgisayarınıza neredeyse çok kolay bir şekilde takabileceğiniz uyumlu olduğunu söyleyebilirim bu SSD'nin. Diğer yandan masa sistemlerde de doğrudan anakart üzerindeki M.2 yuvalarına takılabiliyor. Bu yönüyle baktığımızda SN5100 içerik üreticiler için yalnızca bir hız kaynağı değil, aynı zamanda mevcut sistemlerin daha uzun süre kullanabilmelerini sağlayacak bir upgrade fırsatı haline geliyor. Dizüstü bilgisayar kullanıcıları için hafifliği de düşük güç tüketimi de ve diğer yandan 5.7 gramlık fiziksel ağırlığı da sistem üzerinde ekstra bir yük oluşturmayacaktır. Zaten masa üstünde ise anakart soğutucularıyla birlikte kullanıldığında uzun süreli yoğun iş yüklerinde bile sıcaklıkların kontrol altında kalmasına yardımcı olacaktır.
Ben diskin performansını ölçümlemek için kullandığım süre içinde her iki platformda da, hem PC'de de hem de dizüstü bilgisayarda da deneyimleme fırsatı buldum. Diğer yandan elbette bu diski PlayStation 5'e de, PlayStation 5'iniz varsa ona takabilirsiniz ama mevcut olarak üzerinde bir soğutucu bloğu olmadığı için ben bunu çok önermem. Eğer PS5 için başarılı bir disk arıyorsanız o tarafta WD Black serisine bakmanızı tavsiye ederim. Depolama yalnızca hızdan ibaret değil, sürücünün sağlığını takip etmek, eski verileri yeni diske taşımak ve zaman içinde oluşabilecek hataları önleyebilmek de profesyonel kullanıcılar için önemli konular tabii ki. Sandisk bu noktada SN5100'ü yalnız bırakmamış. Burada tabii ki WD Dashboard uygulaması var. WD kullanıcıları bilecekler. SSD'nin sıcaklığını, dayanıklılık değerlerini, yazılım güncellemelerini ve çalışma durumunu gerçek zamanlı olarak takip edebiliyorlar buradan WD kullanıcıları. Kapsamlı bir arayüz burada sunuluyor. Aynı zamanda Windows üzerinde performans grafikleri ve ayrıntılı istatistiklerle de sürücünün anlık davranışlarını gözlemlememiz mümkün yazılım üzerinden. Bu uygulama özellikle uzun süreli profesyonel kullanımda büyük bir güven unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yandan yeni bir SSD'ye geçiş sürecinin en kritik adımlarından biri olan veri taşıma noktasında da Acronis True Image yazılımı karşımıza çıkıyor. Bu da çok pratik bir şekilde kullanım sunuyor ve bu sayede WD böylece kullanıcılarını yeni SSD'ye, eski SSD'den yeni SSD'ye sorunsuz şekilde geçebilmelerini sağlıyor. QLC NAND kullanan modellerde dayanıklılık her zaman merak edilen bir konu olsa da SN5100 kapasiteye bağlı olarak yüksek dayanıklılık değerleriyle segment için oldukça iyi bir konumda yer alıyor. Aynı zamanda 1.75 milyon saatlik MTTF değeri ve 5 yıllık sınırlı garanti desteği de uzun vadede cihazınızı güvenli kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca ısı ve titreşim dayanımlarına baktığımızda da ürünün hem dizüstü hem de masaüstü senaryolarında profesyonel kullanım şartlarına uygun şekilde tasarlandığını görüyoruz. Evet, wd Blue sn5100 SanDisk'in WD Blue serisini yepyeni bir seviyeye taşıyan, yalnızca hız odaklı değil aynı zamanda profesyonel iş akışlarının pratik ihtiyaçlarına karşılık veren yeni modeli olmuş diyebilirim. Yüksek sıralı hızları, gelişmiş NCache 4.0 teknolojisi, BiCS 8 tabanlı yeni NAND yapısı, yazılım ekosistemi ve 5 yıla yayılan garanti desteğiyle beraber hem dizüstü bilgisayarlarını hızlandırmak hem de masaüstü tarafında da sistemlerine daha akıcı bir iş akışı hedefleyen, sistemlere çevirmek isteyen profesyoneller için güçlü bir seçenek haline alıyor. Bu disk günün sonunda wd Blue SN5100 NVMe SSD yaratıcı profesyonellerin ve yoğun iş akışlarıyla çalışan kullanıcıların ihtiyaç duyduğu hızı, güveni ve kapasite dengesini fazlasıyla sunan güçlü ve uzun ömürlü bir depolama çözümü olarak öne çıkıyor. Bunu da söyledikten sonra daha da pek fazla bir şey geriye kalmıyor zaten. Benim söyleyeceklerim bunlar. Eğer sizin de sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Eğer bir diske ihtiyacınız varsa öneririm. 2 TB'lık modeli bu. Ayrıca 1 TB ve 4 TB farklı seçenekleri var. 500 GB de var. Kendinize uygun olana bakarsınız diyelim ve artık burada noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Buradan takip etmeyi, Instagram'dan da yine takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.